Merhabalar.
Merhabanıza merhaba hanımefendi. İyi akşamlar. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Rica ediyorum. Yaş kaçıydı?
Yaş kaçtı? 28 idi siz.
Ben bu konuşmayı bir yerden hatırlıyorum.
Mesela?
Siz nerelisiniz?
Adanalıyım.
Adanalısınız ama bir Rus şivesi var sizde. Aksanı var.
Bazen konuşabiliyorum, evet.
Rusça biliyor musunuz?
Bazen.
İsminiz
İşime geldiği zaman.
İşinize gelir mi mesela? Nasıl işinize geliyor?
Bilmiyorum.
İşe gelmek ne demektir mesela? Onu soruyorum.
Ben anlamıyor seni mesela.
Anladım. Anladım. Yaş kaç dedi, demiştik?
28.
28, 27 bende.
Memnun oldum.
Memnun oluyorum ben de şu an. Ne iş yapıyordunuz TikTok'tan önce? Sormamda sakınca yoksa.
Beden eğitimi öğretmeniyim.
Beden eğitimi.
Evet.
Benim bedeni nasıl eğitiriz ya? Baksana. Şekil şemal kaydı bizim.
Bir soyunur musunuz?
Ne diyorsun lan?
Yani bir gömleği çıkartır mısınız?
Oğlum, niye çıkartıyorsun oğlum gömleği?
Gömleği çıkartır mısınız? Baklavalarınıza bakacağım da.
Ha yok, onu yapamayız maalesef.
Neden?
Baklavaları çıkartırsam siz de ortaya bir şekerpare koymak zorunda kalacağınız için.
Ben şeftali yani böyle gluteus maximus'u koymayı tercih ediyorum.
Ne diyorsun ya?
Hı hı.
Benden adam olur mu Kingo?
Yani gömleğin altına eşofman giyenden bir adam olur mu bilemiyorum ama eşofmanın üstüne bir böyle salaş bir atlet tarzı giyseydiniz okey diyebilirdim.
Ya hanımefendi, ben şimdi burada sergilemek istemiyorum vücudumu.
Ama sergilerseniz de maşallah yüzünüz falan çok güzel yani olabilir.
Teşekkür ediyorum ama olan var olmayan var yani.
Demek kıskanırlar, o da doğru, hiç göstermeyin.
Tabii tabii. Tabii. Mesela siz niye üstünüzü örtüyorsunuz?
Hı hı. Em, olan var olmayan var o yüzden.
Ferrari'n olsa üstünü örter misin?
Hayır, tabii ki de açarsın.
Derim ki mesela çorap sıkıştırmış derim mesela.
O, evet doğru.
Çorap sıkıştırmış derim. Araya derim patates koymuş derim.
Ama evet. İşte bazılarının o Ferrari'si olmadığı için maalesef
Yanlış mı düşünüyorum? Hı hı.
koyamıyorlar. Hiçbir şey koyamıyorlar.
Bilmiyorum ben.
Kıskançlıklarından böyle nazar değmesin diye açamıyorsun.
Ben mi? Hanımefendi ne yapacaksın benim Allah aşkına yani karnımı göbeğimi ne yapacaksın?
Yok, kızlar.
Şimdi burada sizi baştan çıkartıp elinizi ayağınızı TikTok'tan çekip çabuk otobüs bileti alıp Adana Kocaeli yapmanızı istemem açık konuşmam gerekirse.
Kocaeli'ye çok geldim ben.
Yani ben Adana'ya hiç gelmedim.
Kız arkadaşım orada yaşıyor.
Neresine geliyorsunuz Kocaeli'nin?
Hı. Kocaeli Marina tarafı var ya, Gölcük.
Gölcük bana ha şeye gidiyorsunuz siz. Değirmendere, Karamürsel. O taraflarda takılıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz oralarda?
Genelde şu an Yozgat'tayım ama.
Bakayım kontrol edeyim hemen. Yozgat'ta mısınız?
Şu an Yozgat'tayım ama siz?
Kontrol ediyorum.
Hüsam Bey.
Kim var ki? Hanımefendi siz neler paylaşıyorsunuz böyle?
Sana ne kız
Hüsam Bey, aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz.
Oğlum bu siz değilsiniz ki.
Please stay on the line.
Ha, keşfete mi girdim ben ya?
Efendim?
Ben sizin TikTok'lara bakıyordum da. Arada kaynadınız hanımefendi.
Hı? Ben miyim değil miyim?
TikTok. Şimdi tamam girdim. İyi usturuplu şeyler paylaşıyorum.
Hüsam Bey. Ama ben üstümü hepsini kaldırdım.
Usturuplu bir insan olduğunu söylemiş miydim?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz de öylesiniz.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Mesela hep böyleyimdir mesela.
Ne o eliniz ayağınız ayrı oynuyor? Kaç kilosunuz?
Saçım başım da ayrı oynuyor.
Kaç kilosunuz?
54.9.
Yalanlarını şimdi patlattırma. Boyun 1.15 mi o zaman Kingo?
Ne? 1.65.
1.65. Yani büyük yalandasın sen. Senin minimum kilon 65-70 falandır. Tamam 65 aynı fikirdeyim. Hiçbir şey değişmedi.
No. 1.65 boyum, 54.9 kiloyum.
Oğlum Allah aşkına 54.9.
Her iddiasına girerim. Yarın da tartıya çıkar sana video atarım.
Şöyle söyleyeyim. 54.5. Bak mesela sana şöyle bir örnek vereyim.
54.9. Hı.
65 kiloyum.
Evet.
35'i billurlar. 55 kiloysan bunun minimum 15'i memento mori olması gerekiyor Gözde.
Evet. 15'i değil %90'ıdır. E
Ve senin omuriliğin nerede derim mesela.
Doğru.
Ha, omurilik hiç ağırlık çekmiyor mu derim.
Doğru.
Mesela derim ki amigdalan derim, ne renk derim mesela.
Ne renk mi?
Şurada amigdala. Beyin soğanı.
Ha, valla bilmiyorum. Bey soğanı hangi renk, hangi şey, çillik, hangi pok. Bilmiyorum.
Beni beden eğitimi öğretmeni olduğuna ikna eder misin?
Mesela nasıl ikna etmemi istiyorsun? Şey yap, gir en sondan sonuna kadar videolarımı izle.
Öğrencilerle videolarınız mı var?
Var tabii var.
Bir şey diyeceğim. Bizim okul, her okulda var bu olay. Her okulda var. Çalıştınız mı hiç okulda?
Evet.
Şey diyorlar her okulda ama istisnasız gittiğim her okulda bu döndü. İngilizce öğretmenleri beden eğitimi öğretmenlerine patlatıyor mu? Ya da beden eğitimi öğretmeni İngilizce öğretmeniyle bir şey yaşıyor mu?
Belki ben çoğu kişiyi patlatmış olabilirim de bilmiyorum.
Okullarda böyle muhabbetler var mı? Öğretmenler birbiriyle bir şeyler yaşıyorlar mı?
Hayır.
Öğretmenler nasıl insanlar?
Normal bildiğin normal insanlar ya.
Yani mesela ben sınıfa girdim. Selamünaleyküm, aleykümselam. Öğretmen bana davrandığı gibi öğretmen odasında ne sırlar dönüyor?
Hiçbir şey. Normal dedikodu yapıyorlar.
Dedikodu.
Hı. Siz de mi öğretmensiniz?
Yok estağfurullah. Ben ben lise mezunuyum hanımefendi.
Böyle bir sanki öğretmen tipiniz var. Böyle İngilizce öğretmenine benziyorsunuz.
Yok, ben anlamam.
Hmm. Ne bileyim sanki böyle bir jigolo gibi bir tipiniz de var.
Ciguli gibi mi?
Cigolo bizim orada şey vardı. Cigoli.
Attığınız işi gördüm ve arttırıyorum Gözde Hanım. İsminiz Gözde miydi bu arada?
He.
İlaç gibi radyo.
Mesela din kültürü öğretmenleri nasıl biriler?
Gayet iyiler.
En iyi öğretmen hangi öğretmen? <laughs> Ya Gözde Hanım az muhabbet et ya.
En iyi öğretmen İngilizce öğretmeni bence. Değil mi?
Yani Gözde Hanım,
Bence ya da tarih öğretmen daha iyi gibi geliyor ama neyse.
tarih öğretmeni mi diyorsunuz?
Evet evet.
Bizim okulda bir tane tarih öğretmeni vardı, FETÖ'cü çıktı. Sizde de bu işler mi dönüyor acaba?
Aman yok, Allah korusun.
Bir kafamı kurcalamadı değil yani.
Allah korusun.
Bir kafamı kurcalamadı. Bence bir araştırılmanız gerekir.
Öbür elinizle ne yapıyorsunuz?
Size bir var ya, size buraya bir kadro çağırayım mı buraya?
Olur.
İster misiniz? Selman Can'ı tanıyor musunuz?
Bakmam lazım.
Selman Can'ı tanırsın ya.
Abla.
O evet, tam Lolitalık ortamda da Lolita'yı pasladık artık.
Of.
İlaç gibi radyo.
Çok iyi geldi ya.
Ya efendim.
Efendiniz miyim gerçekten?
Kölenim. Efendin değil, kölenim. Hüsam.
Gözde Hanım, Gözde Hanım Allah aşkına bak Kocaeli'ye de geliyormuşsunuz.
Götür beni git.
Tam motorlu tekne gibi binerim üstünüze.
Evet.
Karşıdan karşıya geçerim. Yapmayın.
Vallahi kim kime biner bilmiyorum.
Kendinize yazık etmeyin.
Kim kime biner bilmiyorum yani.
Test ediliyorum ya. Bu yayın nefsim test ediliyor ya. Yemin ediyorum nefsim test ediliyor şu an.
Kim kime biner ben onu bilemiyorum artık da yani.
Sana birini getiriyorum.
Kim? Bakayım. Oo. Anladım anladım da bakalım ne zaman.
Merhabalar.
Merhaba, nasılsın BTC?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyiyiz biz de, teşekkür ederiz. Hüsam'la uğraş. Oy tamam, ne yapıyorsun?
Merhaba.
Merhaba.
Buse beni yayından attı. Arkadaşlar herkes duydu.
Kim attı seni yayından?
Buse.
Efendim?
Oha artık ya.
Ben attım mı?
Evet, sen beni yayından da reddettin. Hatta ekran kaydını alacaktın.
Niye seni yayından atıyor sen?
Reddettin de attın deme.
Reddettin işte.
Seni nasıl yayından atabilir ya?
İşim vardı, reddettim.
Niye reddediyor?
Evet. Hüsam.
Kankam.
Neredesin?
Buradayım kankam.
Kuşum.
Nasıl gidiyor?
Kuşum.
İyiyim sağ ol. Gözde'yle arkadaş mısın duyduğuma göre.
Gözde tanışıyor musunuz mu Gözde'yle?
Gözde'yi tanımayan mı var?
Ulan
Hepsi bizim oh my God'dan olsun.
Kimse yok.
Gözde merhabalar.
Gözde seni tanımayan mı var?
Gözde Hanım, siz bayağı popüler misiniz?
Merhaba Merhaba Selman, nasılsın?
Selman Bey sizi tanıyormuş.
Merhabalar. Gözde, Eylem'in arkadaşı değil miydin? Eylem Şahin.
Evet.
Tamam, ben seni tanıyorum ya.
Evet.
Selmancan derindir bizim.
Kütüphane gibi maşallah.
Tabii tabii derin adamdır Selman.
Aynen öyle. Hüsam bu arada hepsini tanıyor. Sen benim arkadaşımı hepsini tanıyor musun?
Çok derin adam.
Chat, Hüsam Gözde yazmayın, Allah sizi kahretmesin.
Hüsam gitmiş jigololuk yapıyormuş. Benle onu yan yana koy.
Aa, Ama şimdi şöyle, tamam şimdi Gözde bir şey var.
Allah
Seni takip ettim bu arada. Bu benim yeni hesabım. Olabilir yani Hüsam belki her gün kızlarla öpüşüyor, normal değil mi? Bak ama, ama şimdi şöyle bir şey var.
Normal ama kendini de parayla satıyormuş.
Mesela Hüsam'ın kuşu ötüyor.
Selman kendini, kendini parayla satıyormuş Selman.
Bak Hüsam'ın kuşu ötüyor. Kuşu ötmesi o zaman olay götürüyoruz.
Doğru. Hüsam kuş ötüyor mu?
Ya bu Gözde Allah aşkına bir şu konuyu bir kapatalım. Buse. Ne diyor ya?
Ne bileyim ya.
Bu ne ya bu?
Ama Hüsam, herkes sana hayrandı. Herkes sana aşkım diyor.
Gözde niye persona değiştiriyorsun?
İngilizce öğretmenini değiştiriyorum. Ne yapayım?
Kardeşim sen sen ne kadar garip bir insan evlat.
Ya Gözde bu arada sen İngiliz misin?
Ben seni reddettim diye niye bu kuşuluya bürünüyorsun?
Ay az önce ben reddetmedim mi?
Kanına mı dokundu?
Sonra ben seni reddettim diye beni ciddiye aldın.
Kanına mı dokundu?
Şimdi bir dakika, kim kimi istiyor öncelikle?
Gözde Hanım yoğun bir şekilde bana iş attı.
Ben...
Ben Gözde Hanım'ı reddettim. Selman Can'ın da bu işte bir parmağı olabilir.
Aa, yalana bak, yalana bak.
Ben arkadan yayını izliyordum. Hüsam doğru söylüyor. Gözde Hanım dedi ki ben Kocaeli'ye geliyorum. Senin üstünden de geçerim.
Penaltı! <laughs>
Aa, inanmıyorum.
Kaybol!
Hüsam'ım yapmaz.
Bir tanemdir o benim. Bir tane var hakemimdir o benim mesela. Selmancan, bu Gözde ne oluyor kanki?
Maşallah. Hüsam. Hüsam herkesin bir tane diyorsun maşallah. Kaç tane var anlamadım.
Bu Gözde ne iş kanki?
Gözde çok iyi bir kız. Onu çoklar tanıyor bu arada.
Ne iş yapar? Kimlerdendir?
Çok iyi bir işmiş.
Beden eğitimi öğretmeniyim. Fitness antrenörlüğü yaptım.
Hayır, hayır. Selmancan senin hakkında ne bilgi sahibi?
Sor bakalım.
Selmancan,
Efendim.
Gözde ne iş yapar? Kimlerdendir bu Gözde?
Aa!
Hı?
Gözde bir influencer. Ne iş yapar ne demek, tövbe estağfurullah. Tövbe, tövbe estağfurullah.
Selmancan TikTok'un kara kutususun ya.
Tamam, kendini beni karıştırma lütfen.
Gözde Hanım öyle misiniz harbiden?
Evet.
Allah Allah. Influencers mısınız?
Ya. Evet.
1 milyonluk hesabım da çalındı. 2016 yılından beri TikTok'tayım. Müzikal zamanından beri varım.
Selman, başka bilgi sahibi misin Gözde Hanım hakkında?
Hayır, bitki şey, hayır. Ben bir şeyi çok seviyorum yani. Gözde'yi çok seviyorum. Eskiden beri tanıyorum.
Kurban olurum.
Ayrıca de Gözde benim arkadaşımın arkadaşı zaten Eylem Şahin.
Gözde mi Buse mi?
Onu tanıyor zaten. Ananın da arkadaşıydı. Ben onu çok iyi tanıyorum, merak etme.
Gözde mi Buse mi?
Ya Gözde mi Buse mi dedim? Ya Buse zaten senin arkadaşın. Ben Gözde'yi yıllardır tanıyorum.
Hayır. Sen şeyi Buse'yi de yeni tanımış olabilirsin, çok sevmiş olabilirsin.
Ya sen ne kadar tatlı bir adamsın kuşum.
Olabilir, sevmiş olabilir. Selman Buse de dese alınmam yani.
Tabii canım, olabilir.
Tabii ki de her zaman.
Gözde Hanım, ne yemek söylediniz?
Valla hamburger, çıtır tavuk.
Aa,
Oh oh.
Oh mis.
Arkadaşlar bir 50 lira atın da Cajun Corner yiyelim ya.
<laughs>
Gözde Hanım aynı şey gibi güldün ya.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Gözde adına
Teşekkür ederim bu arada. Ehlem sehlem.
İyiyim, sen nasılsın canım?
Gözde sen şu an neredesin?
Efendim bebeğim. Çorum'dayım.
Tamam.
Sorun ne alaka?
Şey ne yapıyor? Eylem ne yapıyor? Anıl ne yapıyor?
Onlar ne yapsınlar? Ankara'dalar. İkisi zaten beraber.
Gözde Hanım, siz kaç senesinden beri TikTok'tayım demiştiniz?
2016. Müzikali zamandan beri varım.
Evet 2016. Evet Gözde ile ben bayağı da tanışıyor ama benim hesabım kapandı. Eylem Şahin de benim sesimi kullandı.
Evet.
Yalan söyleme. Yalan söyleme. Gözde sen o zaman orada mıydın?
Evet, evet, evet.
Bak onu gelinlikle beraber değil.
Onu ben de kullanmıştım yalan.
Hüsam ne oldu?
İyi yayınlar Hüsam, işten yeni geçtim eve, umarım pek bir şey kaçırmamışımdır.
Hüsam ne oldu? Bana söyler misin?
Ay
Hüsam ne oldu?
Ne yapıyorsun sen hoca?
atacağım.
2016 diyor kadın, görmüyor musun?
Ama Hüsam şimdi biz yıllardır bu sosyal medyadayız.
Kaç yaşındaydınız Gözde Hanım?
2016'da ne oldu Selmancan?
2008.
Senin haberin var mı?
Ne oldu 2016'da Hüsam?
Yozgat ne alaka ya? Hüsam Yozgat ne alaka?
15 Temmuz Selmancan.
Ha 15 Temmuz sen ne kadar yakışıklısın. Biz seni çok seviyoruz. 15'i biliyoruz zaten canım benim. 15 Temmuz'u biliyoruz. Ama şimdi Hüsam sen bu sosyal medyaya ne zaman geldin?
Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Hesabı belli değil. Olmuştur.
Tamam.
Bir 8 sene olmuştur herhalde.
Ama bizim
Ay.
ama sen bizi tanımıyordun işte. Sen bizi sonradan tanımışsın kuşum.
Ne?
Siz yokken biz vardık Hüsam Bey.
Ya Allah aşkına Gözde Hanım. Olabilir.
Olabilir. Yani eski olmanız neyi değiştirir?
Ne demişler? Yeni kanlar lazım.
Ha.
Her şey değiştiriyor.
Eski eskide kalmıştır arkadaşlar.
Her şey.
Efendim Faruk.
Eskiler hiçbir zaman bitmez.
İstediğiniz kadar eski olun.
Yeşil çaplıyorsunuz.
Hüsam Bey hiçbir zaman babanızı dövdüğü iddia ediyorlar. Babanızı dövüyor musunuz acaba?
Gözde Hanım benim chatime de
Efendim Faruk. Nerede yaşıyorsun aşkım?
günde beden eğitimi olması gerekçesiyle günde 14 tane yumurta yiyor ve osuruğu cehennem gibi kokuyor diyorlar. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Of abi bir şey diyeceğim.
Tabii.
Osuruk videolarımı izlemedin mi?
İşte cehennem gibi koktuğunu iddia ediyorlar bunu.
Aa Hüsam bu arada senin yerin cehennem mi olacak?
Koktu, koktu. Zaten yayında da osuruyorum ben. O problem değil ki.
Yani işte hani chat doğru mu diye sordum.
Ya Samet.
Mesela, mesela Hüsam, mesela bugün 3 tane yumurta yedim.
Doğru mu sor, doğru mu diye.
Samet bana bir tane unicorn at lütfen.
Talep var demek ki.
Selmancan ne oluyor Selmancan?
Samet.
Ya.
Kesene bereket.
İnsan osuruğuna bile hediye atıyorlar mesela.
Demek talep var.
Evet, hangi arzın talebi bu mesela derim ben de.
Ya Samet sen ne?
Ya Selmancan ne oluyor Allah aşkına sana?
Samet ben bayılacağım. Samet ben bayılacağım.
Kadını osurtuyorlar demek ki.
Samet yapma.
Gözde Hanım sizi osurtuyorlar mı?
Yine şeylerden
İlaç gibi radyo.
Yok, osuruyorum ben.
Ah, Samet.
Genelde osuruyorum.
Samet bana iki tane unicorn at lütfen.
Aha. Çok osurmuşluğum var.
İki tane unicorn.
BTC de güldüğüne göre o da galiba osuruluyor.
İlaç gibi radyo.
Bunu ben içimde tutuyorum.
Valla güzel. İçinde tutma çok kanser olursun.
Samet unicorn.
Yok, ağzımdan çıkıyor sonra.
Samet ben bayılacağım.
Bunu da almışsın belli.
İlaç gibi radyo.
Samet ben bayılacağım. Ben şimdi bayılıyorum. Samet yapma.
Selman ne yapıyorsun?
Samet. Gözde. Eğer ki Samet iki tane unicorn atarsa ben şimdi bayılacağım.
İnşallah.
Ya Samet ben şimdi yok ben şimdi bayılacağım. Kesene bereket. Samet. Bayılacağım.
Arkadaşlar çift tıklayın.
Kaykancığım çok teşekkür ediyorum canım abonelik için.
Selman ya.
Kesene bereket.
Selmancan keşke oyuncu olsan ya.
Ya ciddi misin? Sen demek ki oyunculuğu hak ettin değil mi?
Engem burada mısın?
Evet.
Tamam.
Öyle düşündüğüm için söyledim.
Aşkım zaten biz oyuncuyuz. Sen de gel bizim oyuncumuza katıl.
Hmm. Nerede oynuyorsunuz?
TikTok'ta oynuyoruz canım, sen de gel beraber oynayalım.
Ha.
Hüsam, hayranlarına söyler misin?
He kanki.
Beni 10K yapsınlar.
Selmancan niye böyle seksi olmaya çalışıyorsun?
Tap tap ne? Tap tap de be.
Anlamadım, ses gelmedi.
Evet.
Seksi olmaya çalıştığını fark ettim Selmancan. Dudaklarını falan.
Ne her zaman seksi canım.
Yok öylesin de üstüne koymaya çalıştın gibi.
Ha,
Ekstra bir cilve. Bir cilve geldi.
Evet, bir cilvelendin Selman.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Bir cilveli bir cilveli.
Kime biliyor mu oldu?
Selman, Gözde'yi sana yapalım mı Kingo?
Oo, işte kuşum Gözde bizim eski arkadaş.
Eski dosttan olmaz.
Olmaz mı diyorsun? Eski dosttan sevgili olmaz mı diyorsun?
Eski dostlar kanka olur canım benim. Ya Hüsnüm, hakikaten ya.
Selman, kadınla erkek kanka olabilir mi?
Nasıl yani?
Olabilir, niye olmasın?
Olabilir mi?
Bence olamaz.
Olur bence ya.
Bu ne lan?
Arkadaşlar beni takip alın lütfen. 10K olalım. Hüsnüm diyor ki Gözde ve Selman sevgili olsun.
Galaksi geldi.
Arkadaşlar ben sevgili olamam. Gözde benim arkadaşım.
Ama talep çok fazla.
Ay senin cilve oranı bir arttı sanki Selmancan.
Talep çok fazla.
Evet Buse. Cilve ne demek?
Bir kıpırdandı bir fıkırdandın sen.
Evet, bir düşündün.
Tatlı bir cilveci adamız. Cilve ne demek?
Yakıştınız da bir yan yana koyuyorum sizi.
Güzellik demek. Yakışıklılık demek.
Yakıştınız ama bak Selman.
Enerji.
Evet ben yakışıklıyım. Tek suçum yakışıklı olmak canım benim.
Hayır, Gözde'yle yakıştınız birbirinize. Hani uyum oluştu. Yakışıklısın zaten.
He, sen de neden razısın? Batu hoş geldin. Bana bir tane unicorn at lütfen, bu Hüsam'ı yenelim.
Yok.
Selman, aynı takımdayız Kingo.
Aynı takımda kimse yok ki. Bana hediye gelmedi kuşum.
Sabır ya.
Kıpkırmızı oldum lan.
Arkadaşlar eldiven geldi.
Tek rakibi Hüsam.
Arkadaşlar bana 10K yapın ya.
Vallahi arkadaşlar.
Selman kuyumu kazmaya çalışıyor ya.
Burada kavgalar biliyorsunuz. O yüzden sorun yok.
Batu hadi bana bir tane unicorn at lütfen.
Arkadaşlar Selmancan'ı yenebilir miyiz?
Arkadaşlar çift tıklayın. 3 tane gül alabilir miyiz arkadaşlar?
Alamazsın.
Alırız.
Alırım yar.
Evet Samet.
Alırım.
Lütfen aç.
Arkadaşlar 3 tane gül.
Arkadaş hoş geldin.
Osur osur 3 tane gül atacağız.
Osuramıyorum artık ya.
<laughs> Niye kardeşim, yemedin mi burgerları?
Çok fazla. Çok fazla böyle şey erik falan yemediğim için maalesef artık gelmiyor. Kayısı falan yemem lazım.
Kayısı yersen osururken patlayabilir.
Nasıl yani sen her gün erik mi yiyordun Gözdeciğim?
<laughs>
He?
Patlayabilir yani. Paçadan sızabilir kayısı yersen.
Sen eskiden erik mi yiyordun?
Tabii tabii.
Kay...
Erik yiyordum, kayısı yiyordum. Öyle osurabiliyordum.
Peki ben şey diyeceğim.
Artık osuramıyorum.
Sen erik yediğin zaman eriklerin faydaları ne oldu?
Hı. Sadece midemi çalıştırdı.
Selman, konuşmak için mi konuşuyorsun Kingo Allah aşkına ya?
Ha, evet Hüsam.
Evet dedi.
İnandım.
Arkada ses olsun diye konuşuyormuşsun gibi Selman bazen yani.
Arkadaş hoş geldiniz. Arkadaşlar ne atarsanız iki katı.
Sinirlendi sanki birazcık sen Selmancan.
Hayır, ben sinirlenmem ki.
Ama bir kaşlarına çattın gibi.
Benim çok kötü normal.
Selman gerildi, kafes dövüşü istiyor.
Hüsam'a gıcık oldun sanki biraz.
Hayır, ben Hüsam'ın hayranıyım.
Selman adam gibi dürüst ol bana. Gıcık olduysan da Hüsam sana gıcık oldum. Nefret ediyorum senden de.
Yani şu an sanki olabilir arkadaş arasında böyle şeyler.
Tabii canım, normaldir yani.
He, sen ne kadar güzelsin ya Buse.
Habibi burada mısın?
Of, ben yayını terk ediyorum.
Nereye?
No.
<laughs> Hüsam gözlükten.
Niye gözlük takınca ne oluyordu? Ha ha.
Efendim sen Umut.
Ha, senin kilitlerden bu.
Arkadaş hoş geldin. Arkadaşlar bakın 3K atın lütfen.
Teşekkür ederim.
Yıktım. Gozde.
Beni takip edenler teşekkür ederim.
Efendim.
Hangi ay girdin 2016'da TikTok'a?
Girip bakarsın videolara, anlarsın.
Ban yedi demedim mi eski hesaplarım?
Oo. Üf.
Ya ne?
Eski hesabım çalındı dedim.
Ne dedin?
Eski hesabım çalındı dedim.
Kim çalabilir ki senin hesabını?
Evet Gozde.
Bence.
Ne yazdın Kerim?
Kim kaç tane düşman edindin? De çaldılar seni.
Düşmanımız çok fazla ya bu TikTok'ta.
Niye düşmanın var ki senin?
Aşırı var, merak etme.
Ters mi düşüyorsun insanlarla?
Evet, genelde kavga ediyorum. Herkesin bir açığını bildiğim için
Öyle birine benzemiyorsun kavga edecek.
Kaos.
kaos hastasıyım.
Aslanım.
Şu an şimdi kaos yapayım.
Yap ya.
Fırlarız.
Yap yap vallahi yap. Hadi.
Yo ama işte
Çok sever böyle şeyler.
bana sallayana sallamam lazım.
Ne yap ne demem lazım mesela?
Oo.
Neye çok sinirlenirsin?
Bilemiyorum, belki yayından sonra böyle kötü şeyler falan söylersin. Gelirim, bulurum, yaparım.
Yayından sonra yayında söylerim. Niye arkandan konuşayım ki?
İşte arkadan konuş.
Ben söyle işte yani. Sonra ben de sana sallarım ama bir dakika bakmam lazım.
Ya öyle ben öyle drama sevmiyorum. Karşılıklı olacak her şey. Bir anda tak tak.
Yok işte benim kendi sosyal medyadaki arkadaşlarım olması lazım.
Yani Gozde sen sosyal agresif mi?
Ney? Allah belanı. Ban yer miyim bundan?
Abo. Bugün müydü ya?
Ne oldu? Yarışı mı kaçırdın?
Gidiyorum ben. Kendinize iyi bakın. Selman öpüyorum.
İyi geceler Gözdeciğim.
Görüşürüz, bay bay.
Şey, Derya ablanın nikahı vardı ya.
Yarın o.
Görüşürüz. Tanıştığıma